Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 5 Ekim Pazar günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. İstanbul Veliefendi'de 9 koşulu bir program, 2 altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni, yorum ve yeni çıkan hype özelliğiyle katkılarınızı bekleriz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla geçelim. Yarışlara Maiden 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 çimde start alacaklar. Buranın bizde favorisi 3 numaralı Son of Ancaster olacak. Ahmet Çelik'le ilk startındaki ikinciliği de başarılıydı. Güzel bir orijini vardı zaten. İlk startında da tuttuğumuz bir safkandı. Rakip olarak 2 numaralı Shareholder Halis Karataş ve 1 numaralı Call Me Brave Muhammed Mirbilgin yazdık. Sıralama 3-2-1 şeklinde 3 atlı bir önerimiz var. İkinci koşu şart 4, 4 yukarı Araplar 1200 çime çıkıyor. 7 atın mücadelesinde favorim 6 numaralı Sarıfım olacaktır. Halis Karataş'la rakibi 1 numara Ak Filozof Murat Keçeci ile. Tabii müddet arası var 1 numaranın, yoksa kalite olarak bayağı iyi bir safkan ama. Ve bir de 3 numara Aldagör Ercan Çankaya. Sıralama 6-1-3. 3 atla geçtik. Gelelim 3. koşu bankomuz geliyor. 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 çimde 4 numaralı Jazz Runner Akın Sözen'le. Yine bu safkanın da ilk startında tuttuğumuz, beğendiğimiz bir safkandı. İkinci gelmişti. Artan nefesiyle Akın Sözen'le kazanmasını normal buluyorum. 3. koşu 4 numara 7'li plase ve 1. altılıların 3. ay için banko. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 15.30'da başlayacak. Zor bir yarış. Handikap 21, kilolar bayağı bir değişik. 4 yukarı Araplar 1300 sentetikli bir sürat yarışı. Favorim 6 numaralı Mavi Şafak Vedat Abiş'le son 3 yarıştır da kazanıyor. Formda. Rakip olarak 5 numara Leonidas Tolga Yıldız, 4 numara Tuğcu Sultan Murat Keçici, 2 numara Öztek Bey Akın Sözen ve 1 numaralı Las Fatih Ahmet Çelik. Sıralama 6, 5, 4, 2, 1 şeklinde oldu. 5 at. 5. koşu şart 5, 1500 sentetikli 3 yaş Araplar 12 at start alıyor. Favorim 5 numaralı Atilla Bey Akın Sözen'le rakibi 6 numaralı Gür Ceyhun Vedat Abiş'le. Daha sonra 1 numaralı Ferman Yazar Murat Keçeci ve 10 numara Taykutay Ahmet Çelik sürprizde. Sıralama 5, 6, 1 öncelik, 10 da sürpriz adayımız. Geldik 6. koşu Arap atlarının en önemli 3 yaşlı Arapların derbisi sayılan Hatay koşusuna 1600 çimde. Burada birinci altılar için ikinci bankomuz, ikinci altılar için ise tek bir banko var. O da bu koşuda düşünüyoruz. O da tahmin ettiğiniz üzere Selim Kaya'nın bindiği 12 numaralı Özman Bey'in uygun rakipler arasında kazanacağını düşünüyorum. Yani rakip olarak belki bir ağır oğlum ikili için, o da yani rakip derken ikili için ağır oğlumu düşünebilirdim sadece.
Ama tekimiz 12 numaradır rakipsiz bir şekilde. Böylece birinci altılı için iki bankomuz oldu. İkinci altılıda tek bir bankomuz var. O da Özmen Bey üzerine kurduk altılıyı bilginize. Yedinci koşu Sahir Kurutlu koşusu. Grup 3 2 yaşlı İngilizler 1400 sentetikte. Yani bu yarışta biraz zorlayıcı. 7 numarayla başlamak istiyorum. Tejan Melero, Gökhan Kocakaya. Daha sonra 6 numara Süper Tomo Vedat Abiş, 5 numara Statue of Liberty Halis Karataş ve 8 numara West Kenan Selim Kaya. Sıralama 5'ten 8'e kadar atları şansı görüyoruz. 7, 6, 5, 8 dedik. 8. koşu şart 5, 3 yukarı İngilizler 2000 sentetikte start alıyorlar. Burada ekürler bayağı bir şanslı gözüküyor. 4 numaralı Real Trouble ekürüsü Vermin Trax'tan diye yarışı bekliyorum. Onda da Vedat Abiş var. Yani tek olabilir mi diye düşündüm. Dilerseniz tek atabilirsiniz. Çünkü normal şartlarda bu ekürün burayı kazanmasını bekliyorum ama yine de ben biraz sürpriz arayacağım. Burada 3 numaralı Elrod Ercan Çankaya, 2 numara Cool Star Görkem Özçelik ve 7 numara Katarsista Muhammed Mir Bilgin'le alternatif seçeneklerim olur. Kısacası 4 alternatif tek, yanına isteyenler ben şahsen yazacağım 3, 2, 7 ekleyebilir. Son koşuya geldik. Son koşu handikap 17.200 şimdi 8 start alıyor. Favorim 2 numaralı Merakeş. Gökhan Kocakaya rakibi 1 numara Smart Children Mehdi Altın. 6 numara Beachcomber bomboş kilosuyla ve 5 numara Fresia yine bomboş kilosuyla yazdık. 2, 1, 6, 5 son koşu sıralamamız. Evet, böylece 9 koşuda toplam 2 tek sizlere sunduk. Bir de alternatif tek, 3 teke kadar çıkabiliyoruz. Sizler de kendi düşüncelerinize göre gene değerlendirirsiniz. Tuttuğunuz atları daha öncelik veriniz. Yazamadıysanız tahminlerimizi web sitemiz Horse Turk üzerinden ücretsiz bütün tahminlere ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni, yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.